Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Yeni videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu videomda sizlere Eylül ayı okuma planımı göstereceğim. Birkaç tane kitap seçmiştim. Dedim ki video çekeyim. Ee, Ağustos ayında biliyorsunuz e, fazla video çekemedim ama Eylül ayında inşallah daha sık video atmaya çalışacağım. Bu arada Eylül ayı e, geldiği için de aşırı mutluyum. Çünkü hem sıcak havalar yavaş yavaş geçiyor ve daha böyle serin havalar geliyor. O yüzden seviniyorum. Hem de Eylül ayını seviyorum. O yüzden e, mutluyum ya. İlk kitabım Marquez'in Kolera Günlerinde Aşk kitabı. Bunu ben uzun zamandır okumayı çok istiyordum. Daha önce de Kırmızı Pazartesi, Albaya Mektup Yok, Albaya Mektup Yok, İyi Kalpli Erendira ve e, Yaprak Fırtınası gibi böyle ince kitaplarından okumuştum. Yazarın ilk kitabı Yaprak Fırtınası. Yaprak Fırtınası kitabıyla başlayabilirsiniz veya Albaya Mektup Yok kitabıyla başlayabilirsiniz. Bu ince kitaplarıyla başladığınız zaman yazarı seveceğinizi düşünüyorum. Ben ilk olarak Kırmızı Pazartesi kitabıyla başlamıştım ve e, yarım bırakmıştım, okuyamamıştım. Daha sonra Yaprak Fırtınası'nı okudum ve yazarı sevdim. E, dedim ki diğer kitaplarını da okumalıyım. Kolera Günlerinde Aşk kitabı bana hediye gelmişti bu arada arkadaşlar. Yüzyıllık Yalnızlık da var kitaplığımda ama ilk olarak yazarın bu kitabını okumak istedim. Ee, yazarın en önemli kitaplarından iki tanesi aslında Yüzyıllık Yalnızlık ve Kolera Günlerinde Aşk. Yani okuyanlar e, okuyanlar genelde bu iki kitabı çok fazla öneriyor ve seviyorlar. O yüzden ben de e, Eylül ayı için bu kitabı okumak istedim. E, aranızda okuyanlar var mı bu yazarı veya bu kitabı okuyanlar var mı? Aşağıya yorumlarınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu kalın tabii kitap. İnşallah severim ben de. Diğer kitabım ise Irmak Zileli'nin Şimdi Buradaydı isimli kitabı. Bu kitabı da yine kitaplığımda bekletiyordum okumak için. Dedim ki Eylül ayı için ekleyeyim. Eylül ayı, dedim ki Eylül ayında neden okumuyorum? O yüzden bu Türk yazarı seçtim bu sefer de. Ve, ve çok merak ettiğim kitaplardan bir tanesi. Konusu birazcık böyle psikolojikmiş anladığım kadarıyla ve arka kapağını e, okuduğum kadarıyla da biraz böyle psikoloji türünde bir kitap olduğunu düşünüyorum. Merak ediyorum. Irmak Zileli'den daha önce hiçbir kitap okumamıştım. Benim için bir ilk olacak ama yeni gelen kitaplarımdan seçtim.
Tepe isimli kitabı okumak istiyorum Eylül ayında. Yine yeni gelen kitaplarından bir tanesiydi. Bir önceki videoya giderek bu kitapla ilgili anlattıklarımı da dinleyebilirsiniz eğer merak ettiyseniz. Bu kitap hakkında çok kısaca böyle bahsetmiştim bir önceki videomda. Ona da bakabilirsiniz. Merak ettiğim kitaplardan bir tanesi. Yine ince bir kitap seçtim arkadaşlar. Zaten fazla bir kitap seçmedim. Ee, Eylül ayı böyle hem güzel geçsin istiyorum hem de beni çok zorlamasın istiyorum açıkçası kitap okuma <laughs> konusunda. Çünkü duyduğuma göre Eylül ayı da yine Ağustos ayı gibi sıcak geçecekmiş. O yüzden çok böyle e, kitap seçmedim açıkçası. Da Bu Ne Saçma Sis kitabı. Bu kitap hakkında hem böyle e, biraz zorlandık okurken diye e, yorumlar yapanlar gördüm. Hem de çok sevenler vardı. Bakalım ben nasıl bulacağım? Beğenecek miyim? Arkadaşlar, e, siz bu kitabı okudunuz mu? Okuduysanız aşağıya yorumlarınızı yaparsanız çok sevinirim. Ben de çok merak ettiğim için almıştım. Bakalım, inşallah severim. Biraz böyle beni korkutuyor açıkçası bu kitap ama dediğim gibi Eylül ayında okumak istediğim kitaplardan bir tanesi. İnşallah severim yani, bilmiyorum. Bakalım. Okumak için seçtiğim kitaplar bunlardı arkadaşlar. Siz hangi kitapları seçtiniz Eylül ayında okumak için? Veya plan yaptınız mı? Ee, şimdilik bunları seçtim. Eğer bunları okursam zaten başka kitaplarda e, okurum ve onları sizinle paylaşırım zaten yorumlarımı. Ama e, genel olarak bunları okuyacağım arkadaşlar. Eğer başka kitaplara aklım kaymazsa yani bunları okuyacağım Eylül ayında. Güzel kitaplar seçtiğimi düşünüyorum. Siz neler düşünüyorsunuz bu kitaplar hakkında? Yorumlarınızı aşağıya bırakırsanız çok sevinirim. Umarım hafta sonunuz güzel geçer, Eylül ayınız güzel geçer arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.